Kırma kalbin, kimsenin canını incitme. Esiri gurbeti nalan olan insanı incitme. Tariki aşkta bir çareyi hicranı incitme. Sabır kıl her belaya, hane-i Rahman'ı incitme. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, Fahr-i Âlem zi şanı incitme. Kötülükten elin çek, sen cömert ol, kân-ı ihsan ol. Konuşma cahil nadan ile, gel ehli irfan ol. Hakir ol alemi zahirde, sen manada sultan ol. Karıncanın dahi halin gözet, dehre Süleyman ol. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, Fahr-i Âlem zi şanı incitme.